Sayın basın mensupları, hoş geldiniz. Bugün buraya toplanmamızın nedeni Profesyonel Boks Federasyonu ve ECB'nin gelecekte beraber çalışması nedeniyle. Sağ tarafımda Hayrettin Dikkanoğlu, Profesyonel Boks Federasyonu'nun başkanı. Sol tarafımda tanıdığınız 91 kiloda ilk Türkiye'nin dünya şampiyonu Fırat Aslan ve Levent Çukur, eski profesyonel boksör ve şu anda aynı anda Almanya'da oğlunun antrenörlüğünü yapan arkadaşımız. Buraya gelmemizin nedeni Türkiye'nin büyük bir eksiği var. Büyük eksiği de nedir? Türkiye'nin profesyonel boks veya profesyonel boksa verecek lisansı veyahut da profesyonel boks organizesine ev sahipliği yapacak bir kuruluşun eksik olması. Bu demektir ki yani bizim yaptığımız gecelerde biz Alman Federasyonu altında Türkiye'de gece yapıyoruz. Bunları misafir ederek, oradan buraya getirerek hakemi diye, supervisor'sı hepsi içinde olma nedeniyle hepsini yurt dışından Türkiye'ye getiriyoruz. Yani Türkiye bu kadar <clears throat> 83 milyon bir nüfusu olan bir devletin profesyonel Türk Federasyonu yok veyahut da faaliyet görmüyor. Biz de bunu değiştirmek için bir araya geldik.
Ben Deniz Hayrettin Dikkanoğlu, Profesyonel Boks Federasyonu'nun hem kurucusu hem başkanlığını yapmaktayım. Ülkemizde en büyük eksiklik profesyonel boks lisans verilmemesinden kaynaklanan bir sistem. Bununla ilgili bütün altyapılar, çalışmalar yapılarak buradaki arkadaşlarımıza profesyonel boks lisans belgesini verebilmektir. Burada amatör boksta başarılı olan arkadaşlarımızın önünü açabilmek. Burada en büyük eksiklik yine ülkemizde amatör boksta başarılı olan sporcularımız işte sponsor desteğiyle yurt dışına gidebiliyorlar. Fakat sponsoru olmayan sporcularımız kendi kabuklarına çekilip tamamen yok olma pozisyonunda şekliyle ifade etmek istiyorum. Ve bunlara sahip çıkabilmek. Burada şu anda ülkemizde halihazırda Erol Ceylan hocamız gibi birçok promotörler ülkemizde bu işi daha ciddi bir manada yapmak istiyorlar. Biz bunlara öncelik, önderlik yapmak istiyoruz. Çünkü daha önce yapılan organizasyonlarda dediğimiz gibi hep yabancı federasyonların hakemleriyle ülkemize gelerek ülkemizde bu tür organizasyonları yapmak istiyorlar. Ve burada bizim ülkemizde bu ham maddeyi hem sporcusuyla hem hakemiyle bunu ayyuklara çıkartmaya çalışmak istiyoruz. Burada promotörlerin ve basın ve medyanın desteğiyle bunu en güzel bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Burada sponsorlar olsun, devletimiz olsun, farklı alanlarda bu konuda herkesin eğilimli olması yönünde bize destek vermelerini istiyoruz.
Merhabalar.
Ben işte profesyonel boksa geçmeden 1992 yılında Türkiye şampiyonluğu yendim zamanında. Türkiye adına dövüşmek istedim. Türkiye şampiyonasına katılmak istedim. Maalesef destek verilmedi. Ve bu yüzden Almanya adına dövüştüm. Sonradan profesyonel boksa geçtikten sonra Erol sağ olsun beraber gece düzenledik. Orada ilk kez yani bizim İstiklal Marşımızı çaldırıp Türk bayrağını dalgalandırabildik. 4-5 maç yaptım son 2 senede Türkiye'de, İstanbul'da. Ama maalesef ya bir kere Ukrayna Federasyonu çağırmak zorunda kaldık. 4 kere Almanya Federasyonu çağırmak zorunda kaldık. Bu nedenle tabii ki ben de diyorum ki bizim neden kendi Türk Profesyonel Boks Federasyonumuz olmasın? Şart bence. Yani her ülkede Almanya olsun, İngiltere olsun, Fransa olsun amatörün kendi federasyonu var, profesyonel boksun kendi federasyonu var. Türkiye'de yani bence bu gereklidir ve o yüzden biz buradayız, buna destek vermek istiyoruz.
Hepimizin burada gayesi Türkiye'de profesyonel boksa iyi bir öncelik yapmak. Yani ben zaten boks sever ve boksörlere destek olmaya çalışıyorum. Son 11 senede yaklaşık 50 tane kendim organize yaptım. Uluslararası her tarafta. Ben bunu niye Türkiye'de yapmayayım? Niye kendi devletime yapmayayım? Benim için Türkiye boksta, profesyonel boksta uyuyan bir dev. O kadar yetenekli boksörlerimiz var. O kadar yetenekli insanlarımız var. Ben bunların hepsinin elinden tutmak istiyorum. Yurt dışında şimdiye kadar verdiğim çabayı kendi ülkemde de vermek istiyorum. Bu yüzden de tabii Türkiye'nin profesyonel boksta eksikleri nedir? Bu da federasyon olarak veyahut da profesyonel boks federasyonu büyük bir eksiklik. Biz bunun arayışı içindeyiz. Yani ilk hamlemiz bu. Sonra biz burada kendi ofisimizi kurduk. Spor salonu kuracağız. Çeşitli spor salonlarıyla çalışıyoruz. Şu an Bursa'da Hangar Gym'de 7-8 tane atletimiz, 7-8 tane ağır siklet boksörümüz Ukrayna, Romanya, Amerika her taraftan buluşmuş kamp yapıyorlar. Yani biz ciddi şekilde Türkiye'de profesyonel boksu kaldırmak istiyoruz ECB olarak. Ve buna da kendi meslektaş arkadaşlarımı öbür promotörleri de davet ediyorum. Eğer burada bir federasyon varsa, eğer burada bir federasyon, profesyonel boks federasyonu olacaksa hepimiz bunun elinden tutmak mecburiyetindeyiz. Bu hepimizin boynunun borcudur. Ben bunu böyle görüyorum ve böyle yapmak istiyorum. Tabii ki bütün kanuni prosedürlerin hepsi bittiğinde ben şu an önümüzdeki 2-3 ay içinde bu federasyon altında her şey çerçevesine uyduğu zaman bir gece düzenlemek istiyorum. Ve bunu da burada biz tanıtmak istiyoruz. Burada Türk Federasyonu'nun verdiği, Türk hakemlerinin yaptığı maçlar artısında bu hakemler yurt dışında da görev alacak. Ben Amerika'da bir maç yaparsam büyük bir gece benim boksörümle ben de diyeceğim ki en az 2 tane de Türk hakem istiyorum. Veya bir tane. Bir tane Türk, bir tane Amerikan, bir tanesi de neutral yani başka bir devletten. Onların ikisine alakası olmuyor. Bunları şart koşabilirsin. Yani bu hizmetin, burada yapılan, kurulan hizmetin dünyaca büyük bir görevi var ve avantajı var. Bu avantajdan biz faydalanmak istiyoruz. Ben niye ev hakemimi Alman diye götüreyim Amerika'ya?
Fırat Bey de, Levent Bey de, Levent Çukur'la Fırat Aslan bu federasyonda görev alacaklar. Önemli görevler alacaklar. Neden? Çünkü bunlar profesyonel boks hayatını bildiklerinden bu federasyona büyük bir destek olacaklarına inanıyorum. Kendileri de inanıyor ve bunu canı gönülden istiyorlar. Çünkü aynı benim gibi bunlar da yüreğinde atan Türkiye ve vatan hevesi var. Onlar da vatanına profesyonel boksta kendinin bu ana kadar ulaştığı şeyden bir şeyler geri vermek istiyorlar.
Neden yani Erol Ceylan AJB Boks Kulübü'yle Almanya'da 4 senedir nice dev promotörler var ama 4 senedir Erol Ceylan AJB ile birincilik kazanıyor. Neden Türkiye'de bu şeyi yapmasın? Bu güzel geceleri, organizasyonları neden Türkiye'de Türk hakemlerle, Türk Profesyonel Boks Federasyonu'ndan gerçekleştirmesin? Benim yani ona üzülüyorum. Almanya'da o kadar dev organizatör, promotörler var ve ama Erol Ceylan 4 senedir birinciliği alıyor. 5. seneye girdik birinci. Yani neden Türkiye'de Türk Profesyonel Boks Federasyonu altında bunları yapamıyor? Ona üzülüyorum.
Her şeyin aynı kanaatindeyim ben de. Çok geç kalındığının farkındayım. Ta Cemal Kamacı'dan bu zamana kadar hep dış ülkelerden lisans alarak boks yapmaktayız profesyonel olarak. Sonra Oktay Urkallar, ben kendim Alman Federasyonu'na bağlı olarak dövüştüm. Türkiye adına dövüştüm, Türk bayrağına kaldırdım ama Alman Federasyonu'na bağlıydım. Şimdi şu anda kendi oğlum Avrupa şampiyonu, o Alman Federasyonu'na bağlı. Artık zamanı geldi ve geçti diyorum. Türkiye'de böyle bir kuruluşun olması, böyle bir federasyonun olması ve Türkiye'mizi kalkındırması. Ben bu şekilde desteklemek istiyorum ve yanındayım.
Yani cidden buradan Türkiye'den dünyaya hem promosyon hem boksör olarak ve boks federasyonu olarak büyük bir haber göndermek istiyoruz. Yani Türkiye geliyor, dünyaya nam salmış ve daha sert ilerleyecek bir şekilde devam etmek istiyoruz. Bu da bizim yaptığımız çalışmaları destekliyor. Biz bu kadar destek görmemiz bizim için çok iyi bir şey. Yani ben bunu Almanya'da görmedim. Türkiye'de kendi devletimde gördüğüm desteği ben Almanya'da 11 senede görmedim. Hak ettiğim desteği görmedim. Burada büyük bir artı ve büyük bir ön güvençle başlıyorum. Ben bunların hepsini yerine getireceğim. Kimsenin yüzünü kara çıkartmamaya çalışacağım ve bunu gururla, şerefle yapmak istiyorum. Çok teşekkür ederim.
En büyük
Allah sizden razı olsun.